Cümleten selamun aleyküm dostlar. Bugün mübarek Ramazan bayramı günü. Cemi cümlemizin Ramazan bayramını tebrik ederim. Cemi cümlemizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah nice nice bayramlara beraber bizleri beraber kavuşturmayı nasip eylesin. Yeni konu ve gündemlerle tekrardan görüşmeyi, birçok bayramda görüşmeyi nasip eylesin. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı, bayrağımızı küffarın her türlü tehdidinden korusun. Bizleri ilahi kelimetullah yolunda, bizleri hedefimiz olan misak-ı milliye ulaşıncaya kadar, Kızıl Elma'ya ulaşıncaya kadar durdurak bilmeden bir ve beraber bir bütün halinde çalışanlardan eylesin. Bu bayram gününde sizleri habersiz bırakmak istemedim. Onun için dünyanın dört bir köşesinden topladığım Bilal Feyza lisanıyla çok özel haberleri sizlere burada anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım inşallah. O zaman ne diyoruz? Bodoslama konular, buyurun videoya dostlar. Ve ilk haberimize bayram şekeri tadında mükemmel, müthiş bir jet sesi haberiyle başlayalım. Biliyorsunuz güzel, çok hızlı gelişmeler Türkiye'mizde yaşanıyor, Allah'a çok şükür. Gökvatan'ın Kızıl Elması insansız savaş jeti 8. test uçuşunda sevgili dostlar tamı tamına 630 kilometre hıza çıktı. Elhamdülillah, hey maşallah diyelim. Arkada görüyorsunuz Kızıl Elmamız salına salına uçuyor ve ki ve hele ki hele şu harekete bak sen. Tam şöyle iniş yapar gibi olup piste yaklaşıyor, geri göklere havalanıyor. Adeta dünyaya şu mesajı veriyor. Bizler yerde ve gökte, bizler dünyanın dört bir tarafında, bizler tekrardan ayağa kalkmış, şahlanmış, Allah Allah nidalarıyla gelen aziz ve necip bir milletin has evlatlarıyız diyoruz. Vay babam vay, o ne güzel uçuş, o ne güzel geçiş. Ne diyoruz? Jet sesiyle beraber arkadan da güzel bir mehteran, ver mehteri, ver. Her yeni teknoloji bizim için bir bayram, o zaman bayramımız defaatle mübarek olsun, kutlu olsun. Nice nice bayramlara, nice nice teknoloji bayramlarına devam. Bir diğer güzel haber ise Karadeniz'den geldi sevgili dostlar. Karadeniz'den çıkardığımız gaz ilk kez Türkiye'nin gaz dağıtım hattına bağlandı. Ulusal Gaz Dağıtım Merkezi'nden beraber artık Türkiye'deki her eve bizim çıkardığımız gazdan da gidecek. Çok şükür. Şimdi bu küçük de olsa önemli bir hamle, önemli bir adım. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de daha gazı çıkarmadık ama ve lakin Karadeniz'de gazı bulduk ve çıkardık. Akdeniz'de gaz bulmadık mı? Orada nice gazlar bulduk. Sadece vaktini ve saatini bekliyoruz. Sizlere her daim anlattım, parantez açıyorum. Bizim 8. parselde Cücük Kıbrıs Rumlarının G parseli dediği G noktasında öyle gazlar bulduk ki İtalyan'ı Fransız'ı oradan kovmuştuk. Hatırlayın, anlattım sizlere. Oranın da vakti ve saati geldiğinde, tam manası da o güç elde edildiğinde oradan da gazlar çıkarılacak. Çünkü Akdeniz, Doğu Akdeniz kaynayan bir kazan. Amerika'sı, Fransa'sı, işte İngiliz'i, İsrail'i, osu busu hepsi orada cirit atıyor. Orayı bir vakte yaydık. Vakit bekleniyor. Parantezi kapattım. Bu Karadeniz'de çıkardığımız gaz Türkiye ana dağıtım hattına, gaz dağıtım hattına bağlandı. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Daha nice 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 büyük keşiflerde, nice nice büyük zenginlikleri aziz ve necip milletimiz için, dünyada bizi bekleyen masumlar ve mazlumlar için, Türkiye'mizin şahlanışı için ulaşmayı Allah bizlere nasip eylesin inşallah. Nasip eyle ya Rab, nasip eyle ya Rab, nasip eyle ya Rab. Amin. Karadeniz demişken Karadeniz'de ilginç bir haber, Johnny haberi. Amerika, Rusya, Ukrayna, işte savaşlar biliyorsunuz, gerilimler ve en son ne olduydu? Bir tane Rus savaş jeti Amerikan İHA'sını yanından geçip düşürdüydü. Pırrrr, deli gibi dönüp dönüp Karadeniz'in serin sularına gömüldüydü. Amerika'nın İHA'sı, daha Amerika onu oradan çıkaramadı. Gömüldü kaldı. Amerika sevgili dostlar İHA uçuşlarını tamamen durdurdu. O nerede? Karadeniz'de artık Amerika uçamıyor. Yaklaşık bir aydır Amerika'nın hiçbir İHA'sı SİHA'sı bölgede görev yapmıyor, yapamıyor ya da başka başka durumlar. Johnny Amerika'ya, Amerika Johnny'ye bakalım nerede, nasıl, ne şekilde, ne zaman çakacak? Bekliyoruz. Çakın, siz birbirinize çakın, biz yolumuza bakalım. Devam. Rusya demişken, çakmak demişken çaktı. Rus pilot öyle bir çaktı ki Moskova'nın gözü anda bu kadar oldu. Putin'in gözü <laughs> yuvasından çıktı. Ne oluyor ya? <laughs> Rus savaş pilotu Ukrayna diye gitti Rusya'yı vurdu. <laughs> Vallahi yaptı. Ben demiyorum, ahanda Rus basını diyor. Sevgili dostlar, Rus basınında çıkan haberde Rusya'nın Ukrayna'ya yakın sınırda bulunan Belgorod şehrinde bir tane Rus savaş jeti pilotu Ukrayna diye gitti Belgrad şehrini bam bombayı çakıverdi. Ulan vodkalı mı uçtun gene, neyle uçtun? Ne diyoruz buna? Moskov birbirine çakmaya başladı. Kremlin tarafından yapılan açıklamada kazara pilotumuz Belgorod şehrini vurdu. İsteyerek bir olay değil ama şehrin göbeğinde kocaman bir çukur oluştu. Bomba çukuru. Ula o kadar diyoruz. Az için şu meredi, az için ya da için la <laughs> için birbirinize, hatta kendi kendinize çakın. Ne kadar güzel. Hindistan Yunanistan'a iyice yaklaştı. Türkiye Pakistan'a karşı Hindistan Yunan finfirliği. Ama nasıl bir finfirlik? Ne oluyor? Hindistan savaş jetleri Yunanistan'da, Girit'te. Tatbikat. Büyük ölçekli bir tatbikat yapmayı planlıyor Yunanistan. Önümüzdeki günlerde başlayacak. 26 Nisan 7 Mayıs tarihlerinde Yunanistan'da yapılacak olan bu tatbikata kimler katılıyor? Sadece Hindular değil. Kim mi?
Olmazsa olmaz Johnny'ler diyarı Amerika, o bir taraftan Fransa, diğer taraftan Kanada, yandan yandan İtalya, kıvrak İtalya, bir şöyle bir böyle, bir Türkiye ile bir Yunan'la, onu zaten biliyoruz. O bir taraftan Slovenya, yan parselden gelen bir tane İspanya, evet tabii olmazsa olmaz cücük Kıbrıs Rumları. Onlar da bir tane böyle pır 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 helikopterle katılıyorlar. Öyle çok da bir şey yok zaten Rumların. Ama esas bu noktada canımızı yakan Müslüman ülkeler Suudi Arabistan ve Ürdün'de bu tatbikata, askeri tatbikata katılıyor. Ama burada çok dikkat çeken bir detay var. Size iki ülkenin ismini saymadım. Hani bunlar Yunan'la, Kıbrıs Rumlarıyla daha geçen seneye kadar yedikleri içtikleri ayrı gitmiyordu. Ama onlar yok. Kim? Tahmin? Tahmin etmişsinizdir. İsrail ve Mısır Yunanistan'ın bu askeri tatbikatına katılmıyor. Yok, ben yoğum diyor. Beni bulaştırma. Ben daha yavaş yavaş Türklerle yeni normalleşmeye başladım. Türkiye ile normalleşiyorum diyor İsrail. O bir taraftan Türkiye ile normalleşiyorum diyor Mısır. Ben senin tatbikatına katılmam ey Zirtaki dediler. Güzel. Daha Yunan'ı çok kişi orta yerde bırakacak. Herkes Yunan'dan söğüşleyebildiğini söğüşlemeye çalışıyor. Zıt zıt Zirtaki neyi? Ondan sonra hadi bakalım. Sütün bütün kalmadı. Çok da bir işe yaraman. Yallah başka diyara. Ey Palikarya, bu tatbikatları öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun, boş yere para atıyorsun. Vakti ve saati geldiğinde arkanda kimseyi bulamayacaksın. Seninle baş başa kalacak. Ondan sonra hop hop sirtaki hoplatmaca. Fransa demişken Fransa'yla ve Fransa Elysee Sarayı'ndaki Jardin Macron'la devam ediyorum. Macron iyice dağıttı. Macron <laughs> şanzımanı, freni iyice dağıttı sevgili dostlar. Temizinden tertemiz deliye bağladı diyeceğiniz bir haber. Fransız basını. Sevgili dostlar, Fransız sokaklarında bir tane genç kız video çekiyor. Video çekerken çok dikkat çeken bir ayrıntı kameraya yansıyor. Aha da size o görüntüler ve hareketli cif resmi eşliğinde olayı anlatıyorum. Önde Macron'un karısı, arkada Macron, sağında solunda korumalar, Paris sokaklarında <laughs> koşuyor. Karısının peşinde koşuyor. Bilal Feyza ne diyorsun ya, dur. Koskoca Fransız başkanı, önde karısı koştur koştur gidiyor. Arkada Macron koşa koşa yanında korumalarıyla sokakta karısının peşine mi gidiyor? Atma la Bilal Atma matma yok. Bilal Feyza'da yalan yok. Gerçekler sadece gerçekler var. Aha da arkada fotoğraflar ve hareketli cif resimleri. Bakın ortada gümbürlü gümbürlü biri koşuyor. Sağında solunda korumalar habire yetişmeye çalışıyor. Olay şu. Macron'un karısı Brigitte herhalde Macron'la kavga ediyor. Biraz da yaşlı bir teyzemiz zaten. Macron ona göre daha küçük kalıyor. Brigitte küsüyor ve önde gidiyor. Artık yayan mı gidiyor, arabayla mı gidiyor? Yayan gittiği söyleniyor çünkü bu kız, hani videoyu alan, kayda alan kız Macron ve korumalarına tabii önce tanımıyor. Uzaktan şöyle diyor. Brigitte'i mi arıyorsunuz? O gidiyor bu tarafta gördüm dedi. Evet ve Macron nasıl koşuyor? Sütçü beygiri gibi. Ayağı totoşlarına vura vura koşuyor.
<laughs> Acaba yakaladı mı? Teyze çok uzağa gidemez zaten. Vallahi yeminle ilk olarak şaka sandım ama bu haber şaka değil, gerçek haber. Paris sokaklarında sütçü beygiri gibi korumalarıyla koşan Macron önde, onu bırakıp giden karısının peşinde yalvar yakar gidiyor. Şanzelize'de son tango, Macron'la son tango. Tam sinemalık. La bırak Macron gittiyse gitti ya. Ya da <laughs> koş lan koş. En iyi yaptığın iş. Koş. Şöyle bir çembe takacaksın, şöyle bir çembe takacaksın, çulluk diye kafası üstü yere düşmez miydi o cardın surat? Neyse, belki de düşmüştür. Yarın kafa göz sarılı görürsek şaşırmayalım. Devam. Tabii Macron'a vuran vurana Macron'la devam ediyorum. Cezayir'den Macron'a ziyaret tokadı. Ne oluyor? Cezayir Başkanı Tebbun Fransa'ya gidecekti. Fransa'da Macron'la görüşme yapacaktı önümüzdeki günlerde ve bir anda Cezayir Başkanı Tebbun bu ziyareti iptal etti. Hoppa! Macron Cezayir Başkanı'nın yapacağı bu ziyarete çok büyük bir hazırlık yaptıydı. En üst düzey seviyede Cezayir Başkanı'nı karşılayacaktı ki niye? Hani biliyorsunuz Fransa, Cezayir orada soykırım falan her türlü şeyi yapmıştı. Hatta ki en son Macron Cezayir'e gittiğinde bayağı bir galaylandıydı. Alışık. Buradan vuruyorsun böyle dönüyor. Buradan vuruyorsun böyle yapıyor. Öyle bir tip. Karikatür gibi. Nereden çakarsan çak adam hiç umru değil. En son karısı çaktı. <laughs> Az önce anlattım Brigitte teyze. Şimdi Cezayir Başkanı'nın Fransa yapacağı bu ziyaret niye ertelendi? Olay şu sevgili dostlar, hatırlayın anlatmıştım. Geçtiğimiz günlerde Macron Çin'e resmi ziyarette bulunmuştu ve Çin dönüşü Rusya hakkında, Avrupa hakkında, ardından Tayvan hakkında değişik değişik açıklamalarda bulunmuştu. Bu açıklamaların ardından Cezayir, ulan Macron sana güven olmaz, ulan Paris seninle yürünmez babında tepki. Ziyaret Haziran ayına ertelendi. Çünkü Macron hala kendini beğenmiş, burnu havada, o algıdan, o duruştan vazgeçmiyor. Cezayir'e de adeta sömürgesi gibi bakmaya devam ediyor. Bunu bilen tabii Cezayir Başkanı hala hazırda biliyorlar. Macron'un bu açıklamalarından sonra det git lan ne halin varsa gör, sana gazmaz yok. Macron bakalım ne yapacak. Elinize sağlık Cezayirli kardeşler. Macron'a bir de bizim için çakmaya devam edin. Geçiyorum can kardeş Azerbaycan'a. Azerbaycan'dan Rusya'ya nota. Hoppa. Bir dakika. Evet sevgili dostlar. Azerbaycan, Türkiye ile beraber yürüyen Azerbaycan artık Rusya'ya da nota veriyor. Ona, Fransa'ya, ona buna da notayı veriyor. Veriyor çünkü biz bir ve beraberiz diyoruz. Geçtiğimiz günlerde Rusya Alt Meclisi Duma Milletvekili Türkiye ve Azerbaycan hakkında ileri geri açıklamalarda bulunmuştu. Bu açıklamaların ardından Azerbaycan'dan Rusya'ya protesto notası gecikmedi. Adamınızı alın, milletvekilinizi alın ey Putin, ey Kremlin, onu iyi terbiye edin. Abuk subuk konuşmasın, Türkiye hakkında, benim hakkında, Azerbaycan hakkında abuk subuk konuşmasın dedi Bakü. Helal olsun kardeşlerimize. Bu Moskov ayısı Ermenistan üzerinden, Karabağ üzerinden Azerbaycan'a, Türkiye'ye çamur atma derdinde. Zengezur üzerinde Türkiye'ye, Azerbaycan'a çamur atma derdinde. Ulan ayu, oralar Azerbaycan'ın misak-ı milli toprakları. Ulan ayu, oralar Kafkasya, oralar Azerbaycan'ın, Türkiye'nin, oralar Türk dünyasının. Ulan ayu, sen git ininde kal. Seni geri oraya inine tıkacağız. Kafkasya'dan öyle bir kovacağız ki seni. Bekle Moskov. Azerbaycan'la devam ediyorum. Azerbaycan gibi kardeşin olsun dedirten bir haber. Azerbaycan'dan ülkesinin adını taşıyan caddenin inşası için 100 milyon dolar yardım. Elhamdülillah. Ne mi? Azerbaycan Kahramanmaraş'ta bulunan Azerbaycan Bulvarı, eski adı Azerbaycan Caddesi. Azerbaycan Bulvarı'nın tekrardan ayağa kalkması için 100 milyon dolar yardım parası gönderdi. Azerbaycan'dan Kahramanmaraş'ta inşa için büyük yardım. 100 milyon dolar yaklaşık olarak 2 milyar TL para yapar sevgili dostlar. Büyük para, iyi para. Sağ olsun, var olsunlar. Bu böylece bir ve beraber olduğumuzun en büyük ispatlarından biridir. Çünkü ayrımız gayrımız yok. Azerbaycan Türkiye'dir. Türkiye Azerbaycan'dır. Bizler bir ve beraberiz. Bizler iki devlet bir milletiz. Bizler tüm zorlukları hep beraber aşacağız ve aşmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. O zaman ne diyoruz? Helal olsun kardeş Azerbaycan. Helal olsun sizlere. Allah hepinizden razı olsun. Devam. Ve geçiyorum Libya'ya. Libya basınından Türkiye ile ilgili çok ilginç haberler sevgili dostlar peşi sıra geliyor. Ne oluyor? Türkiye'den Libya'ya peşi sıra askeri kargo uçakları gitmeye devam ediyor ve çok önemli kargoların geldiği iddia edildi Libya basınında. Abao. La neler ki geldi acaba? <laughs> Neler mi geldi? Boy boy yeni yeni sürprizler, yeni yeni sancaklar, korallar, yeni yeni hava savunma füze sistemleri başka. Onlar da sır canım. Zaten bilmiyoruz. Biz böyle tahmin ediyoruz buradan. Neler gitti neler. Bizi Anadolu'ya hapsedemezsiniz. Bizler atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında orada bulunan kardeşlerimize ilerlemeye, yürümeye devam edeceğiz. Ne diyorum her daim? 100 yıl sonra Libya'dayız ve dahi Libya'da olmaya devam edeceğiz. Türkler Libya'da 1947'de yarım bıraktığımızı devam ettireceğiz. Habire Türkiye'nin askeri kargo uçakları Libya'ya gitmiş, bir şeyler götürüyormuş. E canım, iftar açmaya gittiydi bizimkiler. Artık şimdi iftar da bitti. Bugün bayram, bayramlaşmaya gittik. Birileriyle sağlam bayramlaşacağız. Hafter. Var bir hazırlığımız. Canım devam. Ve Hafter demişken Türkiye'den Hafter'e Sudan ultimatomu. Ey Hafter, eğer ki militanlarını Sudan'a gönderirsen seni yerle bir ederim, seni ezim ezim ederim dediği iddia ediliyor Türkiye'den Hafter tarafına. Öyle mi? Ben demiyorum, Sudan İstihbarat eski başkanı söylüyor sevgili dostlar. Haber. Kritik ve önemli bir haber. Eski Sudan istihbarat şefinin sızdırılmış ses kaydında aynen bunları söyledi. İngiliz basınında ve Arap basınında yazıyor. Birleşik Arap Emirlikleri biliyorsunuz Sudan'daki bu darbeci tarafı destekliyor. Zaten iki taraf da darbeci de hani eski darbeci var, bir de yeni darbeci. Yeni darbeciyi destekliyor. Çiçeğe burnunda darbeciyi. Her zaman yaptığı gibi. Libya'da da Hafter'i destekliyordu. Yine BAE. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri Hafter'e ulan ben sana o kadar para verdim. Yığınla araç gereç verdim.
Sana dolarları akıttım. Sen gittin Trablus'u işgal edemedin. Sen Türkleri kovamadın. Bari git Sudan'da gereğini yap. Askerlerini, militanlarını Sudan'a gönder. Ey Hafter dediği, Birleşik Arap Emirlikleri'nin bunu söylediği iddia ediliyor. Ahanda bu ses kaydında. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Hafter'den Sudan'da bulunan Sudan ordusunun hava ve kara unsurlarını, kritik tesisleri, stratejik tesisleri vurmasını, yerle bir etmesini istediği iddia ediyor. Ama bir yeri hesap edemediler, bir ülkeyi hesap edemediler, birilerini hesap edemediler. Kimi mi? Türkleri, Türkiye'yi. Türkiye Hafter tarafına aynen şunu ilettiği söylüyor yine bu ses kaydında. Eğer ki Hafter militanlarını Sudan'a gönderirsen, jetlerini Sudan üzerine gönderip bir yerleri vurmaya çalışırsan seni yerle bir ederim. Türk ordusu destekli Trablus güçleri, UMH ordusu seni yerle bir eder dediğimiz iddia ediliyor Sudan istihbarat şefinin ses kaydında. Vay babam vay. Aman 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 aman. Ve Hafter tırt gidemedi. Hafter çünkü pırt olacağını çok iyi biliyor. <laughs> Karşısında Türk ordusu var. Boru mu? Boruyu birilerinin borusuna borularız. Boru döşemek bizim işimiz. Türkiye, Türk ordusu, MİT'imiz ve orada bulunan güçlerimiz Hafter tarafına şu mesaj iletilmiştir. Ey Hafter, ey Halter, akıllı ol, yoksa şalterini yeni yeni ürettiğimiz uçanlarla kaçanlarla gidermeye hazırız. Tıpalarımız boy boy, bir boyda sana siyah kovboy çakacak, bekle. Türkiye en son biliyorsunuz Sudan'da devreye girmiştik. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Sudan'da iki tarafı da aradıydı. Hem Sudan Başkanı Burhan'ı hem de Sudan Başkan Yardımcısı çiçeği burnunda darbeci Hamediti'yi. İkisine de gelin Türk masasına oturun, sizi biz Türkiye uzlaştırırız dediği Arap basınında yazıyor. Bir tarafta darbeci, diğer tarafta yeni darbeci. Gelin bakalım Türk masasına oturun. <laughs> Sizi uzlaştıracağız. Sudan bizim için önemli. Sudan bizim için kritik. Biliyorsunuz Kızıldeniz, Sevakin adamız var orada. 99 yılına bizimdi, bize kiralandıydı. Orada biz askeri üsler, orada biz ticaret, orada biz farklı hamleler, her türlü adımlar. Kızıldeniz kritik bir noktada bulunan adamız. Sevakin Adası, Türk üçgeni. Sevakin, Somali ve Katar. Önümüzdeki günlerde Sudan Başkan, Başkan Yardımcısı Türk masası etrafında buluşursa Bilal FZA demişti dersiniz. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.